Merhaba arkadaşlar.
Bütün sesi yapıyor.
Bugün Lalina'nın dişlerini fırçalayacağız.
Wish, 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 wish.
Fış fış.
Fış fış. <laughs>
Wish, wish. Wish.
Ah, şurada bir tane çürük.
Wish, wish. Wish, wish.
Aa, dişi çıktı.
<laughs> Çürümüş diş çıktı.
Çürük diş çıktı.
<laughs>
Ya şeker yemeyin, tamam mı?
Tamam.
Yoksa dişiniz çürür.
Bu mu?
Yoksa çıkar.
Bu mu?
Evet, hadi fırçala dişleri.
Ama çıkıyor. What? What?
Evet, hadi fırçala.
Çıktı.
Ayrıca kaç tane çıktı sende ya?
Hadi fırçala.
Wish, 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 wish. Wish, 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 wish. Çıktı.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Çürük dişleri çıkartıyor Ece. Koy masaya. Hadi fırçalamaya devam et.
Git, wish, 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 wish.
Ece fış fış.
Hı hı.
Aa, çıktı. Wish, wish, wish. Çıktı.
Aa, bir tane diş çıktı.
Korkusu.
Neyse, diş çıktı bir tane.
Ama çocuğum bu çocuktu.
Evet, bak.
Fırçala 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 fırçala.
Fırçalarsan çürümez.
Wish, wish, wish.
Fırçalamazsan çürür.
Çocuğun şekerini çocuk.
Evet, şeker yiyince çürür.
Bir tane diş ulaşmış.
O yüzden şeker yemek yok.
Evet. Bak birincisini tutuyor.
Ece senin dişlerin var.
Evet, şeker yersen çürür.
Wow.
Büyüyecek yani.
Bu
Siz de günde 3 kere dişlerinizi fırçalayınız. Bay bay.
Bye bye.